Doğumunda yer alan doktorların söylediği gibiydi onun hikayesi. Ailesine şans ve bereket getirecek olan bebek. Yoksulluk içinde geçen çocukluktan İngiltere'de takımını şampiyonluğa taşıyan yolculuğa. Arjantin'in yıldızı Sergio Kun Agüero. Acılara yürüyüp korkmayanların kanalı Ofsayt Taktiğinden herkese merhabalar. Bir Biom Var video serimizin yeni videosu Sergio Agüero hikayesiyle karşınızdayız. Beğen ve abone ol butonlarına bastıysanız videomuza geçelim. Herkese iyi seyirler. Sergio Leonel Kun Agüero del Castillo 2 Haziran 1988'de Buenos Aires'te dünyaya geldi. Hemen hemen her Güney Amerikalı futbolcu gibi onun hayatı da yokluk içinde başladı. Babası Leonel del Castillo ve annesi Adriana Agüero ilk çocukları Jessica'yı kucaklarına aldıklarında 18 ve 19 yaşlarındaydı. Tucuman'dan Buenos Aires'e göç etmişler ve Leonel'in inşa ettiği bir gecekonduda yaşıyorlardı. Leonel hafta içi farklı işlerde çalışırken hafta sonları da evlerinin yakınındaki sahada yapılan turnuvalarda para karşılığı futbol oynuyordu. Bu sırada çift ikinci kez anne baba olacaklarını öğrendiler. Adriana Sergio'ya hamileydi. Ailesinin sevinçle aldığı bu haberi kenti sarsan büyük bir sel felaketi böldü. Leonel ve Adriana'nın evlerini de sel suları bastı ve yaşanmaz hale geldi. 1988'de yaşanan bu doğal afet nedeniyle 24 kişi hayatını kaybederken 57 bin kişi evlerini terk etti. Sergio'ya hamile olan Adriana 2 hafta bir okulda yere serili bir minderde yatmak zorunda kaldı. Bu durum sağlığını etkiledi ve henüz 6,5 aylık hamileyken doğum sancısı yaşadı. Kentteki hastane bu durum için yeterli donanıma sahip değildi. Bu yüzden 3 saatlik mesafede olan başka bir hastaneye gönderdiler. Taksiye verecek parası olmadığı için 2 otobüs ve bir tren yolculuğuyla hastaneye giden Adriana 2 ay hastanede kaldı. En azından düzgün bir yatakta yatıyordu. Ancak tek başınaydı ve sürekli ağlıyordu. Leonel onu zaman zaman ziyaret etse de hastane masraflarını ödeyebilmek için çalışmak zorundaydı. Ancak yetmedi. Genç kadın masrafların ödenmemesi nedeniyle hastaneden çıkarıldı. Birçok büyük hastane başvurularını reddetti. Sonunda La Matanza'da küçük bir hastaneye kabul edildiler. Ancak bu sefer Agüero'nun doğumunda sıkıntı vardı. Doktorlar Sergio'nun anne karnında olması gereken pozisyonda bulunmadığını saptadı. Bebeğin doğması için tek bir yöntem vardı. Forceps kullanılacak ve bebeğin köprücük kemiği kırılacaktı. Adriana'nın bunu kabul etmekten başka bir şansı yoktu. Doğum başladı ve bir mucize gerçekleşti. Sergio sağlıklı bir şekilde doğmuştu. Doktorlar Sergio için con un pan debajo de brazo dediler. Yani bir Arjantin deyişine göre doğumuyla birlikte ailesine şans ve bereket getirecek olan bebek. Bunca zorluk içinde dünyaya gelen küçük Sergio doğduğunda anne ve babası evli değildi. Biraz önce bahsettiğimiz sel felaketinde bütün nüfus kayıtlarını kaybetmişlerdi. Babasının imza yetkisi olmadığı için kendi nüfusuna kaydettiremedi.
İlerleyen yıllarda Leonel ve Adriana çifti evlendi ve 7 çocukları oldu. Bu 7 çocuk arasında babasının soyadı olan Del Castillo soyadını taşımayan tek çocuk annesinin soyadını alan Sergio Agüero'ydu. Agüero da babası gibi evlerinin yakınında boş bir arazide futbol oynayarak büyüdü. Çocukken Wanpaku Omukashi Kumukumu adlı Japon çizgi filmini çok seviyordu ve sürekli kum kum diyerek dolaşıyordu evde. Bir süre sonra önce dedesi ardından ailenin kalanı Sergio yerine Kun demeye başladılar. Hala fakirlerdi. Sabahları mate çayı ile kuru ekmek yiyordu. Ancak tarlada oynadığı futbol ona bir gelecek hazırlıyordu. Sadece şimdilik haberi yoktu. Önce babasının oynadığı amatör kulübün minik takımında oynamaya başladı. Ardından bir fırıncı olan ancak gönüllü scoutluk yapan Jorge Ariza tarafından keşfedildi. Ariza onu sadece sahadaki oyunundan dolayı değil, babasının maçları sırasında saha kenarından babasına taktik vermesi nedeniyle de çok beğenmişti. Bu çocuk sonradan değil doğuştan futbolcuydu. Annesinin önce okul sözlerine aldırış etmeden Loma Alegre ve Los Pirios takımlarında oynadı ve sonunda Independiente Akademisi'ne girdi. Independiente ailesine La Villa'da bir ev verdi. Sergio'ya da bir şoförle araba. 2004 yılında henüz 15 yaşındayken A takıma yükseldiğinde ise doktorun sözleri gerçek olmuştu. Agüero del Castillo ailesini kurtaracak çocuk gerçekten oydu. 7 Temmuz 2003'te henüz 15 yaş ve 35 günlükken San Lorenzo karşısında sahaya çıkarak Maradona'ya ait olan Arjantin Ligi'nde forma giymiş en genç oyuncu rekorunu kırdı. Genç Sergio 2 yıl daha altyapıda yer aldıktan sonra 2005 yılında A takım kadrosuna dahil edildi. Büyük takımlar Güney Amerika için her zaman dikkatli incelemelerde bulunurlar. Fiyatlar çok uygun olmasa da aradığınız her özellikte birini bulmanız mümkündür. 2 yılda bir düzenlenen 20 yaş altı Dünya Şampiyonası, Güney Amerikalı futbolcuların kendini dünya piyasasına göstermesi için harika bir fırsattır. Genç futbolcular kariyerlerinin başlarında üst düzey bir rekabet yaşar ve bu turnuvada yıldızını parlatabilenler genelde büyük bir yıldız olur. Ne demek istediğimi birkaç örnekle açıklamak istiyorum. 97'de Juan Ramon Riquelme, 99'da Xavi ve Seydou Keita, 2001'de Javier Saviola ve Djibril Cissé, 2003'te Daniel Alves, 2011'de Coutinho, 2013'te Paul Pogba, 2015'te Sergej Milinkovic-Savic. 2005 ve 2007'yi pas geçtiğimi fark etmişsinizdir. 2005'te Hollanda'nın ev sahipliği yaptığı turnuvada Agüero henüz 16 yaşındaydı ve Arjantin kadrosunun en genç futbolcusuydu. Genellikle sonradan oyuna dahil olan genç Agüero, özellikle Nijerya ile oynanan final maçında galibiyeti getiren penaltıyı kazandırarak adından söz ettirdi. Ama şüphesiz ki o turnuvanın yıldızı Sergio'dan bir yaş büyük Lionel Messi'ydi. 6 gol 2 asistlik performansıyla Arjantin'e şampiyonluğu getiren Lionel turnuvayı domine etmişti. Bir sonraki sezon Agüero Independiente formasıyla 36 maçta görev yaptı ve bu maçlarda 18 gol attı. Agüero futbolunu bir üst seviyeye çıkardı. Birinci sınıf forvet oyuncularına duyduğu özel ilgiyle bilinen ünlü İspanyol kulübü Atletico Madrid 20 milyon avronun üzerinde bir teklif yaptı Agüero için.
Bu bedel günümüzde gayet normal karşılanabilir. Fakat o zamanlar için Arjantin Ligi'nin rekor transfer bedeliydi. Sadece Arjantin için değil, Avrupa için de önemli bir fiyattı bu. O güne kadar Avrupa'da Agüero'dan daha yüksek bedelle transfer olan 18 yaş altı iki futbolcu vardı. Biri Wayne Rooney, diğeri ise Antonio Cassano. 2007 yazına geldiğimizde Messi A milli takımıyla birlikte Copa America kadrosunda yer almaya başlamıştı ve 20 yaş altı Dünya Şampiyonası'nda sahne sadece Agüero'ya kalmıştı. Arjantin o turnuvayı namağlup tamamlarken tüm müsabakalarda forma giyen Agüero 6 golle hem gol kralı olmuş, hem turnuvanın en değerli oyuncusu seçilmiş, hem de üst üste ikinci kez şampiyon olmuştu. Gelen ünvanlarla birlikte kendi yaşındakilerin birkaç adım önüne geçiyordu. 18 yaşındaki bir çocuk için oldukça özgüvenli ve soğukkanlıydı. Bazı futbol otoriteleri onu Pele ve Maradona'nın gençliğine benzetiyordu. Atletico her zaman kadrosunda kalburüstü hücumcular bulundurmuştur. O sezonda da Maxi Rodriguez, Martin Petrov ve Fernando Torres gibi bir hücum hattı vardı. Sergio ilk yılında çoğunlukla Torres'in yanındaki yardımcı forvet gibi oynadı ve iyi bir uyum yakaladılar. Ertesi sezon Fernando Torres 38 milyon avroya Liverpool'a satılırken takıma Simao Sabrosa ve Jose Antonio Reyes gibi isimler katılmıştı. Agüero'nun yeni partneri ise Diego Forlan olmuştu. Agüero Forlan ile Torres'le yakaladığı uyumdan daha fazlasını yakaladı ve iki sezon boyunca rakiplerine gol yağdırdı. Bu ikili sayesinde Atletico Madrid ligi 2 sene üst üste 4. sırada tamamladı. Atletico'daki 3. sezonunda ise kariyerinin ilk büyük kupasını kazanmayı başardı Arjantinli. Ligde işler pek yolunda gitmese de UEFA'da son 32 turunda Galatasaray'ı, son 16'da Sporting Lisbon'u, çeyrek finalde Valencia'yı geçen Atletico tek bir mağlubiyet dahi almadan yarı finale yükseldi. Yarı finalde rakibi Liverpool'u 1-0 mağlup etmeyi başaran İspanyol temsilcisi Anfield'daki 90 dakikada da aynı sonuç çıkınca maç uzatmalara gitti. 120 dakika sonunda deplasman golü kuralıyla finale çıkmayı başardı Atletico Madrid. Almanya'da oynanan finalde bir başka İngiliz temsilcisi Fulham karşısında Madrid ekibinin harika ikilisi iş başındaydı. Forlan'ın Agüero'ya attırdığı iki golle karşılaşmayı 2-1 kazanan Atletico, tarihinde ilk kez UEFA Avrupa Ligi kupasını müzesine götürdü. Bu maçtan 3 ay sonra 2. Louis Stadında Şampiyonlar Ligi şampiyonu Inter ile oynanan Süper Kupa mücadelesinde bir gol bir asistlik performansıyla takımına kupayı getirdi. Böylece 3 ay içerisinde 2 Avrupa Kupası kazanmış oldu. 2010-2011 sezonu Agüero için bambaşka bir sezon oldu. Şimdiye kadar genellikle asıl forvetin yanındaki sahte 9 gibi oynayan, yeri geldiğinde kanat forvete evrilen, yeri geldiğinde ofansif orta sahaya dönüşebilen bir futbolcuydu. Agüero asist yapmayı seven ve bencil olmayan tam bir takım oyuncusuydu. Atletico'ya geldiğinden beri partnerleri hep ondan daha fazla gol atmış, o hep daha fazla asist yapmıştı. 1.73'lük boyu onu ideal santrafor fiziğinden uzak gösterse de harikulade bir bitiriciliği ve muazzam bir patlayıcılığı vardı.
2010-2011 sezonunda çıktığı 41 maçta 27 gol atarak kariyer zirvesine ulaştı. 5 sezon kaldığı Madrid ekibinde 230 maça çıkıp 100 gol ve 46 asistlik performans gösterdi ve Atletico Madrid müzesine 2 adet Avrupa Kupası koydu. 23 yaşındaydı ve Avrupa'nın en gözde forvetlerinden biriydi. Onu transfer edecek takım 7-8 yıl boyunca sıkıntı yaşamayacaktı. Real Madrid ve Barcelona'nın gözü onun üstündeydi. Belki Barcelona'ya transfer olsaydı Messi ile birlikte harika bir ikili olabilirdi. Ya da Real Madrid'e katılsaydı Ronaldo ile birlikte Türk Hava Yolları'na rakip olabilirlerdi. Bu iki İspanyol kulübü transfer bütçelerini başka futbolculara harcayınca bu ihtimal ortadan kalkmış oldu. O dönemlerde onun yüksek bonservis bedelini ödeyebilecek kulüp sayısı çok fazla değildi. Premier Lig Agüero için güzel bir opsiyondu. Fakat o dönemler İngiliz kulüpleri Güney Amerikalı futbolcular için biraz daha tutucuydu. Atletico'da oynarken İspanyol vatandaşlığı almış olan Agüero henüz milli takımda düzenli olarak oynamadığı için İngiltere'de uygulanan çalışma izni kuralına takılmayacaktı. Manchester United'da Van Persie, Chelsea'de Torres, Liverpool'da Suarez ve Arsenal'ın cebinde de akrep olduğu için 2008 yılında Araplar tarafından satın alınan Manchester City'ye transfer oldu. City o günlerde sadece maddiyat için transfer olan paragöz oyuncularla doluydu. Sergio Agüero 2011 yılında Manchester City'ye transfer olduğunda onun adına oldukça üzülmüştüm. Büyük ihtimalle oraya para için transfer olmuş birçok oyuncuyla birlikte oynayıp hiçbir başarıya ulaşamayacak diye düşünmüştüm. O günler için bunlar mantıklı gibi gözükse de Manchester City düzgün bir yönetimle daha sağlıklı bir yapıya ulaştı. City oldukça gösterişli bir kadro oluşturdu. Mario Balotelli, Edin Dzeko, Carlos Tevez ve Sergio Agüero gibi iddialı bir hücum hattına sahiptiler. Teknik direktör Roberto Mancini'nin en çok güvendiği, en çok süre verdiği isim oldu Arjantinli. Sezon içinde Manchester United ile kıran kırana bir yarışa tutuştular. Ligin ilk yarısında Old Trafford'da oynanan maçta Sir Alex Ferguson'un takımını 6-1 ile bozguna uğrattılar. 36. haftada Etihad Stadyumunda da galip gelerek 43 yıl aradan sonra Manu'yu hem içeride hem dışarıda yenmiş oldular. Ligin son haftası geldiğinde ezeli rakipleri Manchester United ile aynı puandaydılar. İkili averajda önde oldukları için kazanmaları halinde 44 yıl sonra şampiyon olacaklardı. City son maçını sahasında QPR ile oynayacaktı. Manu ise Sunderland deplasmanına çıkıyordu. QPR küme düşme potasındaydı ve yenilirse rakibi Bolton'un galibiyeti durumunda küme düşecekti. Yani iki takım için de ya tamam ya devam maçıydı. Manchester'ın mavileri ve kırmızıları ilk yarıyı 1-0 önde kapamıştı. Öte yandan Bolton da 2-1 öndeydi. Bu sonuçlara göre Manchester City şampiyon olurken QPR küme düşüyordu. Maçın ikinci yarısı Gülseren Budayıcıoğlu'nun dizilerinde bile olmayan bir dramaya sahne oldu. QPR 48 ve 66'da bulduğu gollerle skoru 2-1'e getirdi. Bu sonuçla QPR ligde kalırken City şampiyonluktan oluyordu.
70. dakikadan sonra QPR futbolcuları topa nadiren dokunabildi. Duraklama dakikaları geldiğinde önce Silva'nın kullandığı kornerde Dzeko düzgün bir vuruşla skoru 2-2'ye getirdi. Sör'ün takımı hala galipti ve şampiyonluk için 3 dakikada bir gol daha gerekiyordu. Kronometreler 90+4'ü gösterirken Balotelli'nin yerdeyken verdiği pası Agüero sert bir vuruşla ağlara gönderdi ve Manchester City'ye 44 yıl aradan sonra şampiyonluğu getirdi. United'lıların yıllardır övündüğü Fergie Time'a ince bir gönderme oldu. Sergio Agüero ilk sezonunda hem şampiyon olmuştu hem de bir şehrin kaderini değiştirmişti. Ancak hayatımızın her anı mutluluk dolu geçmiyor. Agüero 2008 yılında efsane Maradona'nın kızı Giannina ile evlenmişti. Bu evliliğinden Benjamin adında bir çocuğu oldu. Fakat Agüero'nun İngiltere'ye transferiyle evliliği de çatırdamaya başladı. Eşi Giannina İngiltere'ye gelmeyi reddetmiş ve Madrid'de kalmıştı. 2013 yılında evlilik bitince Giannina çocukları Benjamin'i de alıp Buenos Aires'e kesin dönüş yaptı. Yaşanan bu olaylardan sonra Agüero'nun performansı ciddi seviyede düşüş gösterdi. Manchester City 2012-2013 sezonunda ikinci sırada kalınca Mancini ile yollar ayrıldı ve yerine Manuel Pellegrini getirildi. Şilili teknik adam göreve geldikten sonra Agüero'nun performansını yukarı çekmeyi başardı. Agüero da kendini tekrardan futbola adapte etmeyi başarmıştı. Son vuruş kalitesini daha da geliştirdi. 2013-2014'te tekrardan şampiyon oldular. Bir sonraki sezon Agüero oynadığı 33 lig maçında 26 gol atarak kariyerinde ilk kez gol krallığı tacını taktı. City yönetimi sadece para saçan bir kulüp olarak kalmak istemiyordu. Bunun için göreve profesyonel isimler getirildi. Kulüp CEO'luğuna Ferran Soriano ve futbol direktörlüğüne Txiki Begiristain getirildi. Bu iki isim önderliğinde City'nin transfer politikası da değişti. Yüksek profilli oyunculara yüksek bedeller ödemek yerine kendini kanıtlama arzusunda olan genç futbolculara yatırım yaptılar. Fernandinho, Kevin De Bruyne ve Sterling gibi isimlere önemli paralar harcanmıştı. Manuel Pellegrini ilk sezonunda şampiyon olmuştu ama ardından Chelsea'ye ve Leicester City'ye şampiyonluk kaybetmişti. Hedeflenen Şampiyonlar Ligi finaline yaklaşılmamıştı bile. Durum böyle olunca değişim rüzgarına Pellegrini de katıldı ve Manchester City 2016 yazında Pep Guardiola'yı takımın başına getirdiklerini açıkladı. Guardiola gelir gelmez kıyıma başladı. Kendi oyun sistemine uymayan herkesin üzerini çizdi. Joe Hart, Samir Nasri, Zabaleta ve Yaya Toure gibi takımın eskilerini takımdan göndermekten çekinmedi. Pep ile Agüero arasında enteresan bir ilişki vardı. Biraz önce isimlerini saydığımız futbolcular gibi kulüpten gönderilmedi ama yerine biri de alınmadı. Agüero her zaman kendi mevkisinin en iyisiydi. Arkasında alternatif olarak bekleyenlerin hiçbiri onun kalitesine yaklaşamıyordu bile.
Pep zaman zaman Gabriel Jesus gibi daha enerjik ve daha çok hücum presi yapan isimleri oynatsa da Sergio'ya her zaman şans verdi. Yer yer yedek kulübesinde oturttu, kimi zaman da gol attığı maçlarda bile onu oyundan aldı. Guardiola City'deki ilk sezonunu kupasız kapattı. Ancak ardından gelen 2 yıl öyle bir futbol oynattı ki futboldan anlamayanların bile takdirini topladı. 2017-2018 sezonunu City 32 galibiyet, 106 gol ve 100 puan ile şampiyon tamamladı. Bu üç alanda da Premier Lig rekorlarını tarihe gömdü. Ertesi yıl bu kez 98 puanla şampiyon olarak 2 sezonluk rekorları alt üst ettiler. Agüero her iki şampiyonlukta da 20 gol barajını geçerek bu takımın en önemli silahlarından biri olduğunu ispatladı. 1992'de kurulan ve Premier Lig adıyla oynanan bu ligde Manchester City'nin kazandığı 5 şampiyonluğun tamamında imzası var Agüero'nun. Manchester City kariyerinde attığı 258 golle bu alanda açık ara zirvede. Premier Lig tarihinin en golcü yabancı futbolcusu konumunda. Genel tabloda ise Alan Shearer, Wayne Rooney ve Andy Cole gibi efsane isimlerin arkasında 4. sırada. Diğer isimlerin Agüero'dan en az 4 yıl fazla oynadığını ve yaklaşık 150 maç fazla oynadığını göz önünde bulundurmak gerekir. Belki Guardiola ona düzenli forma şansı vermiş olsaydı şu anda zirvedeki isim olabilirdi. 3 Community Shield, 6 Lig Kupası, 1 FA Cup ve 5 Premier Lig şampiyonluğu kazandığı bu kulüpten sezon sonu ayrılacağını açıkladı Agüero. Hepimiz yeni adresinin neresi olacağını merakla bekliyoruz. 97 kez formasını giydiği Arjantin ile 4 Copa America ve 3 Dünya Kupası'nda mücadele etti. Oynadığı 97 maçta attığı 41 gol ile Lionel Messi ve Gabriel Batistuta'nın ardından 3. sırada yer alıyor. A milli takım seviyesinde kupa kazanamamış olsa da 2005 ve 2007 yıllarında U20 Dünya Şampiyonası'nda zafer yaşadı. Hiçbir zaman yıldız oyuncu egosuna sahip olmayan, 20'lik bir yıldız adayı iken de, 30'larında bir yıldız futbolcu iken de takım oyuncusu olan, 10 yılda bir takımın tarihini baştan yazan Sergio Agüero'nun hikayesini sizler için derledik. Umarım beğenirsiniz. Videoyu kapatmadan önce Manchester City'den Şampiyonlar Ligi kazanmadan ayrılmayacağım diyen Sergio Agüero'nun City ile son maçı Porto'da oynanacak Şampiyonlar Ligi finali olacak. Sizce Agüero Manchester City kariyerini Şampiyonlar Ligi zaferiyle tamamlayabilir mi? Cevaplarınızı yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu video hoşunuza gittiyse beğen butonuna öldürücü bitiriciliğinizi kullanabilir, diğer videolarımızı takip etmek isterseniz abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Acılara yürüyüp korkmayanların kanalı Ofsayt Taktiğinden bugünlük bu kadar. Biz tezgahı bir sonraki videoya kadar kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Unutmayın ki ofsayt taktiğinin modası asla geçmez.